صاحبي كلمني وقال لي انزل لي رايحين نسهر، رحنا قعدنا اداني الكاس، قلت له بلاش أنا مش بشرب. طلبت عصير، ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
يا جماعة.
أنا مش لاقي تليفوني يا جماعة.
Herkese merhaba dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizi böyle farklı bir intro ile yine karşıladığım için hepinizden özür diliyorum. Eğer gözleriniz kanadıysa affola. Sizlerle bugün antik mezarın sırrını çözmeye ne dersiniz? Umarım sizlerden de cevap evettir. O zaman bayağıdır da video atmıyorum. Çok da umurunuzda olduğunu da <laughs> sanmıyorum. O yüzden videoya geçiyorum. Kanki nereye atlayacağınız lay? Oğlum ben buradan eğer ölmezsem var ya, çıkarsam var ya muhteşem şeyler olacak. Kanka PUBG'nin o kadar çok uzağım ki ve YouTube dünyasının PUBG'yi en kötü en berbat oynayan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz çocuklar. Açın kızlar arayı, salıyorum M416'yı. Amcaoğlu bu birinci olur muyuz ya böyle, ne diyorsun? Var mı öyle bir şansınız?
Vallahi bu hilelerden zor biraz.
Toprağım ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hile denk gelirse bizi sikerler.
<laughs> Az önce gel mahvettiler bizi. Ben kask bulamadım ya. Ben de merkezde oturuyorum. Bu Mimar Sinan Mahallesi.
Aa öyle mi?
Biliyor musun Mimar Sinan Mahallesi?
Aa tabii.
Biliyor musun?
Evet. Fen lisesi var yakınında.
Evet, tam onun olduğu yer.
Değil mi?
Hı hı.
Mikrofonu kapattım. Bu arada ben o <laughs> Aydın'la hiçbir alakam yok hani, bilmiyorum. <laughs> Sallıyorum öyle. Lan. <laughs> Beceriksizlikle sınır tanımayan Darlaz. <laughs> Kardeşim bir zahmet öl artık be. Allah'ın botunu bile var ya. 3 şarjör mermi boşalttım be. Aa buradalar adamlar. Kanki bir yerden ayak sesi geliyor.
Birini gördüm. Biri burada. Biri buraya geldi.
Lan.
Biri sana bomba attı, dikkat et.
Biri gel yukarı çıkmaya çalış.
Tamam ben onu alacağım şimdi aşağıya. Biri sıkıyor bana lan.
Altta altta altta. Gel geri gel geri.
Ananı satayım, mermim bitti be. Harikasın birader. Vallahi harikasın. <laughs> Adamsın lan sen. Ölüyordun ama.
Bir tanesi bak şurada önünde.
Enemies ahead!
Orada mı? Lan <laughs> bu adam Allah belanı versin be.
Orada kafayı yiyor. Öldü. Helal olsun. Helal olsun.
Kanka o ne yapayım?
Ben buradan görüyorum sana vurup. Bak.
Bir kişi daha mı var burada ya?
Bak bir tane şu balkonda dikkat et.
Enemies ahead!
Nerede?
Balkonda balkonda balkonda.
Hangi balkon lan?
Bak balkonda.
Enemies ahead!
Oğlum bana mı? Bot, Allah belanı vermesin bot. Aklımı yerinden aldım ben.
Bak şuradaki şu balkonda bak şurada.
Enemies ahead!
Kafasını görüyorum da çıkarmıyor. Vuracağım. Vuramıyorum.
Ananı satayım ben. Of. Kıl payı ha. O iple şu balkonda bir yerde herhalde ha. Oo 8x mi? Lan bu çocuk şey almış ya.
Ah o da gitti. Gitti gitti. <laughs>
Harikasın birader. Vallahi harikasın ya. Hacı benim burada vurduğumuz adam drop almış. Vallahi maşallah ne üzülmüştür bunu. Gel sana dürbün vereyim birader. Aha bir ayak sesi var.
Bot adam geldi.
Sanki ölmek de şuraya drop mu düşüyor? Şuraya drop düşüyor ha. Şuraya.
Nereye?
Hadi gidelim.
Şş, bak.
Allah.
Gördün mü? O fişek de olabilir ya. Gel bakalım bir gidelim oraya gel.
Dördüncü kattaydı.
Kanka ne yapalım, girelim dalalım, ne yapalım? Aa! <laughs> Vallahi giriyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra geri dönüş olmaz.
Gitmez ya girelim. Hani burada adam yok.
Delikanlı nasıl olmaz? Hadi bakayım. Hacı bu sandığa da bakan olmamış ya lan.
Boşuna mı attı bunlar?
Hacı bu gelin gelin. Avuk mavuk var burada. Bunlar bu şeyde bakmamış. Ne olmuş lan bunlara? Allah Allah çok enteresan. Bu adamlar bunu atıp nereye gitmiş ki? Ölmüşler mi ki? Enteresan enteresan işler. Hadi son kaç kişi kaldı? Son bir 22 kişi kaldı beyler. <laughs> Dişiniz az daha sıkın. Tamam aman. Ha başka araba yokmuş.
Git git drop'a git, araba yok başka.
Kanka drop'a gitmek iyi bir fikir mi sence?
İyi fikir iyi fikir. Git belki AVM verir de kullanır. Sende AVM var değil mi?
Ha. İyi hadi bakayım git bak bir gel.
Düşman görüldü.
Buraya attı.
Aha yukarılar yukarılar. Hadi lan.
Enemies ahead!
Öldü. Başka var mı ya?
Bir tane daha var, bir tane daha.
Hadi basalım abi, basalım. 5 kişiyiz lan. 4 kişiyiz. Hadi Allah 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 hücum. <laughs> Lan. Şu motor mu ne o ya? Allah'ım belanı. Adam zannettim ben onu. Aha da gördüm. Aham dedi. Hop. Hasta la vista bebe. Hoppa. Basın abi basın. Bir kişi kaldı.
Yukarıda yukarıda.
Enemies ahead!
Oraya nasıl çıkacağız?
Cana bir tane body'ydi.
Dur lan, bomba atalım ona. Nerede? Aha öldü herhalde.
Öldü.
<laughs> Harikaydı beyler. Ellerinize kollarınıza sağlık.
<clears throat>